Bir dünyadır dünya. Bir insanın kişiliği, karakteri, temel değerleri henüz ilkokula gitmeden önceki yıllarda ana hatlarıyla şekillenir. Çocuğunu nasıl eğiteyim diye soran birine bilge bir eğitimci, 5 yaşına gelmiş geç kalmışsınız cevabını vermişti. İşte o en kritik inşa döneminde evdeyizdir. Ne alırsak oradan alırız. Eğer almıyorsak, alamıyorsak, bir mahrumiyet varsa bunun telafisi neredeyse imkansızdır. Bunu hatırlamaya vesile olduğu için de son süreç acı bir ilaç gibi görünüyorsa da çok büyük faydalar getirmiştir. Birbirimizin yüzüne bakmaya başladık. Geçen de bir delikanlı biraz daha alay yollu, mizahi bir tarz içinde elektrikler kesildi geçen gün, internete giremedim, evdekiler fena insanlar değillermiş diyor. <laughs> Bu bizim son çağda modern hayat tarzının getirdiği ciddi bir arıza olarak evi, aileyi, anne babayı, kardeşi ihmal ettiğimizin bir göstergesi oldu. İnşallah bir miktar farkındalık hasıl etmiştir. O takdirde çektiğimize değer. Ev kişinin cenneti, yani daruhu, raculu daruhu, tam getiremedim, Arabi bir ifade var orada da. El beytü cennetü daruhu diyor. Yani yanlış hatırlamadımsa raculu yok, getiremedim. Netice itibariyle kıymet bilmek şartıyla en yakın insanların, bize kanını canını veren insanların, kişiliğimizi oluşturan, bizi adam eden, insan eden, yani neyin değerli neyin değersiz olduğunu yaşayarak gösteren insanların ortamıdır ev. Otel değil ki yorulunca gelip yatayım filan. İşte biz o modern çağda ekran mahkumiyetiyle, televizyon mahkumiyetiyle, internete hastalık derecesinde ram olma sebebiyle nerede yaşadığımız dahi fark etmeden yıllar geçirmeye başladık. Burada biraz dikkate ihtiyaç var. Bir dünyadır dünya. Bir insanın kişiliği, karakteri, temel değerleri henüz ilkokula gitmeden önceki yıllarda ana hatlarıyla şekillenir. Çocuğunu nasıl eğiteyim diye soran birine bilge bir eğitimci, 5 yaşına gelmiş geç kalmışsınız cevabını vermişti.